Zihninin gerçeği çarpıtmasına izin verme. Gerçeğin değil, filtrenin içindesin. Çünkü senin gerçeğin gördüğün şey değil. Gördüğün sinir sisteminin geçmişte kurduğu bir ittifak. Bizler gerçekliği doğrudan yaşamayız. Geçmişimizin filtrelediği bir versiyonunu yaşarız ve bu farkındalık kendi tarihimizdeki belki de en büyük özgürleşme kapılarından bir tanesi olacak. Her birimizin içinde milyonlarca yıllık evrimsel bir sistem çalışır. Bu sistem sinir sistemi. Görevi bizi hayatta tutmak. Ama bu sistemin bir yan etkisi de var. Bazen bizi hayatta tutarken hayatı kaçırmamıza da neden olur. Zihin tehlikeyi değil, tanıdık olanı güvenli zannediyor. Bu yüzden sürekli acılara, eski döngülere geri dönüyoruz. Bu yüzden aynı döngüleri kader zannediyoruz. Ama o kader değil, nöral sabotajın algoritması. Sen kendi biyolojin tarafından yazılmış bir senaryoyu tekrar tekrar oynuyorsun. Ama artık o senaryo senin bilincine hizmet etmiyor. Şimdi size nörobilimsel bir gerçeği anlatacağım. Beynimize her saniye milyonlarca duysal veri akıyor. Işık, ses, koku, mikromimik, dokunma, hatta başkalarının enerjik titreşimleri bile. Ama beyninizin bilinçli farkındalığı bu verilerin yalnızca yüzde birinden azını işler. İnsan duyusal sistemi saniyede yaklaşık on bir milyon bit bilgi alır. Ancak bilinçli farkındalığımız, yani şu anda olup gerçekten duyusal verileri anlayıp algıladığımız yalnızca kırk ila altmış bit civarında. Yani biz gerçekliğin tamamını görmüyoruz. Sadece dikkatimizin izin verdiği minik bir pencereyi izliyoruz. Ve dikkat nörolojik olarak sinir sistemimizin güvende sandığı şeylere yöneliyor. Bu şu anlama geliyor. Sen gerçeği değil, sinir sisteminin tolere edebildiği kadarını görüyorsun. Şimdi düşünün. Geçmişinizde sürekli eleştirildiyseniz, beyin o eleştiriyi tehlike olarak kaydeder. Yetişkin olduğunda biri sadece nötr bir yorum yapsa bile beyni alarm verir. Kortizol fırlar, kalp atışı hızlanır. O kişi artık o anda değildir. Geçmişini yaşıyordur. İşte bu yüzden biri bize bir şey söylediğinde bana böyle demekle ne kastediyorsun, böyle diyorsun ama aslında şunu mu demek istiyor gibi tepkiler veririz. O tepkide bugünün verisi yoktur. Orada geçmişin yankısı vardır. Zihin seni korumak için gerçeği siler. Tehlikeyi fark etsin diye seni daraltır. Ama o daralma bir süre sonra hapishaneye dönüşür. Ve biz o hapishaneyi benim karakterim, ben buyum, bu benim doğam, benim kaderim diye adlandırırız. Oysa o sadece sinir sisteminin geçmişle yaptığı bir anlaşmadır.
Zihinsel döngülerimizi değiştiremememizin nedeni irade eksikliği değildir. Sorun regüle olmamış bir sinir sistemiyle yeni bir bilinci yaratmaya çalışmamızdır. Şöyle düşünün. Bir müzik aletini akordu bozukken çalarsan nota doğru olsa bile ses yanlış çıkar. İşte zihin de tam olarak böyle. Sinir sistemi regüle değilse algı yanlış akorta. Bu noktada polivagal teori devreye girer. Porges bize şunları söyler. Basitçe sinir sistemimizin üç tane ana durumu var. Dorsal vagalda donma, kapanma, kopma halini görüyoruz. Yani gerçeklikten kopuyoruz. Yaşıyoruz ama gerçekten yaşadığımızın farkında değiliz. Yani renkler karanlık, hayatı gördüğümüz mercekler siyah beyaz, renkli bir hayatta değiliz. Sempatik aktivasyonda savaş ya da kaç tepkileri görülür. Ventral vagal regülasyonda ise bağlantı, güven ve bilinç açıklığı vardır. Biz ancak ventral vagal sistemdeyken gerçeği objektif olarak algılarız. Çünkü o anda amigdala sessizdir. Yani beynin duygusal beyni sessizken prefrontal korteks yani mantıklı düşünen beyin aktiftir. Yani beyin tehdit yerine olasılıkları görür. Tehdit gibi görünen şey aslında sadece bilinmeyen olabilir. Beyin tehdit algısını sakinleştirdiğinde farkındalık doğar. Farkındalık doğduğunda işte o zaman geçmişin filtresi çözülür ve birden dünya başka görünür. Çünkü sen başka frekanstan görmeye başlarsın. Şunu bilmek çok önemli. Farkındalık bir düşünce değil, fizyolojik bir durum aslında. İşte bu yüzden mindfulness işe yarar. sekiz haftalık bir farkındalık meditasyonu sonrasında katılımcıların insula ve anterior cingulate cortex bölgelerinde gerçekten gözle görülür kalınlaşma olduğunun saptandığı ve bu bulguların, gözlemlerin anlatıldığı çalışmalar da mevcut. Bu bölgeler özellikle öz farkındalık, empati ve duygu regülasyonu ile ilgili bölgeler. Yani farkındalık pratiği kelimenin tam anlamıyla beynin donanımını gerçekten değiştiriyor. Ve bu sadece bir metafor da değil, biyolojik bir gerçek. Demek ki farkındalık sadece zihinsel bir egzersiz değildir. Sinir sistemini yeniden kalibre eden bir yazılım güncellemesidir. Bu güncelleme otomatik şekilde de gerçekleşmez. Çünkü zihin tanıdık olanı bırakmak istemez. Tanıdık olan güvenli hissettiriyor. Acı verici olsa dahi. İşte o yüzden farkındalık yetmez. Yeniden bir programlama gerekir. Yeni nöral yollar inşa etmek gerekir. İşte burada devreye Rewire giriyor. Beynimiz düşündüğümüzden çok daha esnek. Uzun yıllar boyunca bilim insanları beynin sabit olduğunu sandı. Bir kez hasar gördü, bir kez öğrendiyse bir daha değişmez dediler. Ama yirminci yüzyılın sonunda Donald Hebb bu inancı yıktı. Birlikte ateşlenen nöronlar birlikte bağlanır.
Bu cümle hem nörobilimin hem de bizim kendi üzerimizde çalışmamızın bir devrimi aslında. Çünkü şunu söyler: her düşündüğün, her hissettiğin, her tekrarladığın davranış beyninde yeni bir bağlantı ağı oluşturuyor ve bu bağlantı tekrarlandıkça o nöral yol otobanlaşır. İşte bu yüzden eski döngülere sıkışıp kaldık ve bu yüzden bu döngülerden çıkıp değişebiliriz. Nöroplastisite bize şunu öğretti. Beyin sadece bir donanım değil, bir bahçe aslında. Sen her gün hangi düşünceyi suluyorsan orası büyüyor. Ama dikkat et, bu süreç bilinçli değilse korku da sulanır, şüphe de sulanır, öz eleştiri de sulanır. Ve sen farkında olmadan kendi nöral sabotajını üretirsin. Beyin seni cezalandırmaz, sadece senin talimatlarını yerine getirir. Sen ona hangi hikayeyi tekrar tekrar söylersen o hikayeye uygun sinaptik bağlantılar üretir. Yani senin inançların sadece düşünceler değildir, biyolojik yapılardır. Her ben yapamam beyninde belirli bir elektriksel modeldir. Her ben yeterliyim demek de öyle. Bu modeller gerçekten üzerinde çalışıldığında değiştirilebilir ama sadece fark etmekle değil, yeni bir deneyimle. Çünkü sinir sistemi sadece bilgiyle değil, deneyimle yeniden yazılır. Geçmişte kodlanan travmalar ve işlevsel olmayan şemalar sadece geçmişte kalmaz. Sadece geçmişte yaşadığın olay değildir onlar. Bugün o olayı hala bedeninde taşımandır. Geçmişin sinir sisteminde hala şimdiki zamandır. İşte bu yüzden geçmişi bırak, geçmişi geçmişte bırak, unut onları cümlesi işe yaramaz. Çünkü geçmiş zihinde değil, bedende. Bunu anlamak için aslında insanın kendisine bir şefkat göstermesi gerekir. Çünkü fark edersin ki sen bozuk değilsin. Sadece sistemin güvende kalmak için aynı kodu tekrar ediyor. Ama o kod artık seni korumuyor. Aksine seni sınırlıyor. Travmanın nörobiyolojik etkisi hipervijilans dediğimiz bir durumu yaratıyor. Yani sistem sürekli tetikte. Göz bebekleri geniş, kaslar gergin, kalp hızı yüksek. Bu durumda beyin dünyayı bir tehdit haritası olarak okur. Peki böyle bir sistemle yaratıcılık mümkün mü? Bağ kurmak mümkün mü? Peki gerçekten güvende hissetmek, savaş kaç modundan çıkıp da rahat olmak, gergin hissetmemek mümkün mü? Hayır. Çünkü beden hayatta kalma modunda. Bu yüzden özgürleşme bir düşünce değil, fizyolojik bir dönüşümdür. Sinir sistemin regüle olduğunda geçmişin seni tanımlamaz hale gelir. Zihnin sessizleşir ve o sessizlikte bilinç yeniden doğar.
Regülasyon kelimesi son yıllarda çok konuşuluyor ama çoğu zaman eksik anlatılır. Regülasyon sadece sakinleşmek değildir. Regülasyon, duygusal enerjiyi bilinçle taşıyabilmektir. Bir çocuk ağladığında onu kucağınıza alırsınız ve nefesinizle sakinleştirirsiniz. Aslında orada sinir sistemini eş zamanlı hale getirirsin. Yani kendi sinir sisteminle onun sinir sistemini koheransa sokuyorsun. İşte yetişkin farkındalığı da buna benzer. Kendi sistemini regüle ettiğinde çevrendeki herkesin sistemi de senden etkilenir. Çünkü sinir sistemleri elektromanyetik olarak birbirini etkiler. Bedenin kalp ritmiyle çevrendekilerin ritimlerini senkronize eder. Bu yüzden huzurlu bir insanın yanında huzurlu hissederiz. Kaotik birinin yanında ise gerginleşiriz. Demek ki kendimizi yönetmek önce sinir sisteminde başlıyor. Önce kendimizi regüle etmeyi öğrenmemiz gerekiyor ve sonra o regülasyonu alan genişliğine yaymak. Rewire'ın ilk modüllerinden biri bu yüzden fizyolojik regülasyon teknikleriyle başlar. Nefes farkındalığı, göz odağı, mikro duraksama, beden farkındalığı. Çünkü eğer sistem regüle değilse bilinç çalışamaz. Yani farkındalık bile regülasyonun bir ürünü aslında. Regülasyon donanımı da sakinleştirir. Ama donanım sakinleştikten sonra sıra yazılıma geçer. Beynimiz düşünce kalıplarını tekrar eden predictive coding modeliyle çalışır. Yani zihin sürekli geleceği tahmin eder. Bir deneyim yaşadığında beyin daha önce buna benzer neler yaşamıştım diye tarar ve geçmişe göre bugünü yorumlar. Sorun şu ki geçmiş travmatikse, acı vericiyse tahminlerimiz yanlış olur. Buna kognitif ön yargı diyoruz. Yani zihin geçmiş acının gölgesinden bugünü okumaya devam eder. İşte bilişsel olarak yeniden programlanma burada devreye giriyor. Rewire bu aşamada sana zihinsel kalıplarını nöral nötrleştirme prensipleriyle dönüştürmeyi öğretiyor. Bu sadece bir pozitif düşün demek değil. Bu beynin tahmin algoritmasını yeniden eğitmek demek. Yeni bir düşünce, yeni bir duygu üretirken bu duygu yeni bir kimyasal karışım üretir. Yeni kimyasal karışım sayesinde yeni bir nöral yol oluşur. Ve yeterince tekrarlandığında artık eski kalıp yok olur. Bu nörobiyolojik olarak yeniden doğuştur. Düşünmek yeterli değildir. Beyin deneyim olmadan öğrenmez. Yeni bir beceri öğrenirken beynin kortikal haritası fiziksel olarak değişiyor. Yani sadece bilgi değil, tekrarlamak da beynin yapısını değiştirir.
Rewire eğitiminde her hafta yapılan mikro pratikler bu nedenle davranışsal entegrasyon üzerine kurulu. Çünkü bilgi ancak bedende karşılığını bulduğunda kalıcı olur. Örneğin daha sakin olmayı öğrenemeyiz. Bu sakinliği uygulayarak sinir sistemine öğretiriz. İşte Rewire bunu sistematikleştirir. Her hafta mikro uygulamalar, kısa regülasyon döngüleri ve davranışsal yeniden yapılanma pratikleriyle bilgi bilince değil biyolojimize yerleşir. Şimdi tüm bunları birleştirelim. Rewire kısaca bir kişisel gelişim programı değil. Bu nöral yeniden yapılanma protokolü aslında. Beynin geçmiş temelli algoritmalarını çözer, yerine bilinç temelli nöral yollar kurar. Bu bir farkındalık pratiği kadar yumuşak, aynı zamanda da bilimsel bir süreç. Katıldığında sana şunları öğretmeye çalışıyorum. Sinir sistemini kendi kendine nasıl regüle edebilirsin? Amigdalanı yani duygusal kısmı nasıl sakinleştirebilirsin? Prefrontal korteksi nasıl aktif tutarsın? Yani duygular senin kontrolünü ele geçirmek istediğinde sen rasyonel düşünceyi nasıl baskın hale getirebilirsin? Ve algıyı geçmişin değil, bilincin filtresine nasıl çevirirsin? Bu yalnızca zihinle değil, beyin, beden ve bilinç arasındaki koordinasyonla olur. Rewire sinir sisteminde senin farkındalığın sadece seni değil, çevreni de dönüştürür.
Şunu unutma: İttifak kurmanın
Bir kişi regüle olduğunda çevresindekiler de sakinleşir. Şimdi birkaç saniyeliğine gözlerini kapat ve sadece nefesini dinle. O nefesin içinde milyonlarca nöron sessizce birbirine sinyal gönderiyor. Bazıları geçmişe bağlı, bazıları geleceği hayal ediyor. Ama bazıları şu an burada, yeni bir senin doğumuna tanıklık ediyor. Zihnin gerçeği siler. Ama farkındalık o gerçeği yeniden hatırlatır. Rewire ise onu yeniden yazmanı sağlar. Rewire seni geçmişin yazdığı hikayeden çıkarır ve potansiyelin kodlarına taşır. Bu sadece bir karar değildir, nöral bir seçimdir. Senin beynin bir orman gibi. Yıllarca aynı patikadan yürüdün. Şimdi yeni bir patika açma zamanı. İşte o patikaya Rewire adını veriyoruz. Çünkü gerçeklik zihinle değil, düzenlenmiş bir sinir sistemiyle görülür. Ve düzenlenmiş bir sistemde algı artık savunma değil de bilgeliktir. Bazen devrim bağırıp çağırarak değil, sinir sistemini sessizleştirerek yapılır. Bugün burada o devrimi başlatmak için varsın. Hazırsan Rewire seninle başlıyor.